Yeni bir Kuala Lumpur gününden herkese günaydın. Şu an uyuşukluktan dolayı üç gündür ertelediğim Batu Caves ziyaretini yapmaktayım. Aslında bugün bile gelmek gelmeyecektim. Bugün de yarına ertele, ertelemek gibi bir düşüncem vardı. Çünkü nedendir bilmiyorum. Böyle sabahları erken kalkmak Kuala Lumpur'da çok zor. Yani ne, otelin rahatlığından dolayı mı yoksa işte benim uyuşukluğumdan mı bilmiyorum. Burada bazı küçük yiyecekler var, içecekler var, alabiliyorsunuz. Ben de açım bu arada. Yemek yemeden geldim. Ee, bazı bir fıstık aldım, onu yedim. Bir de kola içtim, bir de muffin yedim. Yani çok şey değilim, tok değilim. Burayı gezdikten sonra yemek yerim diye düşündüm. Şimdi burada çok bir numara olmadığını bana söylemişlerdi aslında yereller. Ama ben yine de gelip görmek istedim. Şurada bir tapınak söz konusu ve şöyle de dağın tepelerine görebileceğiniz gibi şeyler var. Kanyon mu derler buna? Dağ var yani bildiğiniz. Ve bu dağın eteklerine de bir tapınak yapmışlar. Şimdi tapınağı da gezeceğiz zaten sizinle birlikte. Buraya gelen tur otobüsleri var. Ben trenle gelmenizi öneririm. Trenle geldim ben. Ama trende bileti kesinlikle atmayın. Çıkarken de kullanıyorsunuz. Şöyle bir içeri girip bakalım bakalım ne olacak. No shoes diyor. Shoes'ları çıkartacakmışız. Şortla girmekten ama bir sıkıntı yok. Şortla gezenleri görüyorum. Evet. Shoes'ları çıkartacağız da yani yeri de bir süpüreymişler iyi olurmuş. Şeyden çok bir farkı yok değil mi? Gördüğünüz o tapınak gezmiştik ya bir tane. Hindu tapınağı. Yani oradan çok büyük bir şey yok. Farkı yok. Orası gibi bir tapınak burası da. Ama numarası dağın eteklerinde yapılmış olması. Burada yine ibadet edenler var. Şurada bir beş ringit tabelası görüyorum. Ne için? Aa, şurada tavus kuşu var. Buraya tavus kuşları falan koymuşlar. İçerisi de gezilebiliyor mu acaba? Hayvanat bahçesi gibi yapmışlar. Böyle bu tarafa doğru gideceğiz gibi gözüküyor. beş ringit diyor bir şeye ama ne beş ringit onu anlamadım. Mağara falan mı acaba giriş? Bağış gibi bir şey herhalde. Hani ben acaba dedim şu dağın içine oydular falan da dağın içine mi giriş? beş ringit ama öyle bir şey yok. Burada yemek yiyen Hintlileri görüyoruz. Ve işte kurtlar murtlar falan. Şurada yatan bu da. Yani burası bir bildiğimiz bir tapınaktan çok büyük bir farkı yok açıkçası. Evet, bu tapınak böyle. Şimdi şöyle diğer tarafa doğru gidelim. Önce bir terliğimizi nereye çıkartmıştık? Hah, buradaymış. Şöyle yukarıdan da şöyle manzaraya bakalım. Bakın buraya gelen tur otobüsleri de var. K L Central'dan tren var. Bir de kaldığınız yerden de Google Maps'e o tren hattı bir, bir sürü durağı var. Şu ileride bir tane maymun var, görüyor musunuz? Maymun bu seyahatlerde bayağı bir gördük. Koh Chang Adası'nda bir tane maymun görmüştüm. En yakın gördüğüm maymun o oldu. Phuket'te görmüştüm geçen Nisan ayında. O da gelip içeceklerden falan şey yapmıştı, almıştı. Şurada bir hayvanat bahçesi gibi bir şey var. Kuşların muşların olduğu. Bir o girişe bakalım. Şu ileride de bir tane Buda heykeli var. Bir oralara bakalım. Şu arkadaşı da bir çekeyim dedim. Hazır böyle bakarken. Ne yapıyorsun genç? Kokonat mı yiyorsun? İyi mi? Her şey yolunda mı?
Afiyet olsun. Hadi bakalım. Bu hayatın tadını sen çıkartıyorsun vallahi ya. Ne ala memleket. Tipe baktığınızda aslında gerçekten insana benziyor yani. Hani insanlardan geldiğiyle alakalı şey var ya. Sevmeyeceğim tabii. Çünkü ısırıyorlar falan. Ha, şurada bir de kartal heykeli var. Bir de arkadaşlar ha bak şu bir tane daha geldi. O, o bir şeyle uğraşmıyor. Bir onunla gidip konuşalım bakalım. Kaçtı. Ha, o da muz kabuğu yiyor şu anda. Evet, korkuyorlar insanlar. Şurada bir de kartal heykeli var. Yani evet. Ha, şurada da var gene. Bunlar çünkü gene sürüyle geziyor maymunlar. O yüzden ben bunu böyle tek görünce şey yaptım. Bu ama bayağı oyunbaz poz veriyor. Evet, şimdi o hayvanat bahçesi gibi dediğim yere geldik. Cave Villa Galeri diye geçiyormuş burası herhalde. Anladığım kadarıyla. Giriş beş ringgit arkadaşlar. Güzel, ödenebilir bir fiyat. Ben bir elli ringgit falan gözden çıkartmıştım ama belki ilerler falan da pahalıdır. Şurada ördekler, kazlar, kaz galiba, ördek değil de. Horozlar. Şuradan da hatta kapı açık yani. İsterlerse kapılar, kapıdan çıkabiliyorlar hayvanlar. Buraya bağlı değiller. Hayvanat bahçesi bildiğimiz. Şurada iguanalar var. Çok korkunçlar ya. Kameradan ne kadar çıkıyor bilmiyorum da. Bunlar kilitli mesela. İguanalar. Çok değişik hayvanlar yani. Bunlar biliyorsunuz çok eski zamanlardan beri dünyada olan varlıklar. Yani insanlardan falan eski diye düşünüyorum. Şöyle umarım kameradan gözüküyordur. Şöyle şu iguanaları şöyle de çekeceğim ki. Burada güvercinler ve kobay şeyler var, fareler. Şurada tavus kuşları var. Şöyle açılsa da görsek, beyaz tavus kuşu var. Burada yine o horozların morozların olduğu. Aa, maymun burada da var. Bu bizimki mi acaba? Bunlara arkadaşlar şeye çok dikkat edin. Her gördüğümde söylüyorum. Yani elinizde falan şeyleri alıyorlar. Phuket'te gördüğüm kahveyi almıştı mesela. Bunlar böyle açık. Bunlar özgür geziyor ama bu diğerleri herhalde onunla kendilerine zarar vermesin diye bilmiyorum ama böyle şeyler de kafeslerdeler. Şu güvercinlerin özellikle bayağı küçük. Kazlar da ısırır biliyorsunuz. Kaz ısırığı kötüdür. Ha, şurada açıkta tavus kuşları da var. Gene maymunlar. Burada da şey yapabiliyorsunuz. Böyle papağanlarla falan fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Şu papağanı mesela kucağınıza, omzunuza falan alıp fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Böyle bir özellik var. Burası bayağı serin. Şuradan içeri doğru gideceğiz şimdi. Şurada da yine tavus kuşları var. Burada da yine yirmi yazan bir şey daha var ama art galeri varmış o koridorda büyük ihtimalle. Buradan çocuklarınıza isterseniz böyle şeyler kiralayabiliyorsunuz. Araç. Ha, burada şov yapıyorlarmış arkadaşlar. Ve next show iki P M diyor. Saat kaç? on beş dakika var. E güzel. on beş dakikada da o art galeri denilen yeri geçsek. on beş dakikası on ringgitmiş. Çocuklar görünce muhtemelen bunu isteyecektir tabii. Şurada kıyafetler, şeyler falan var. Ve burada da burada bir cennet yaratmışlar gerçekten. Böyle suların muların falan olduğu ve o balıklara bakın. Bir sürü balık var aşağıda. Kefal sanırım. Evet, şuradan da şelale var. Şimdi şu art galeriyi gezelim. Bugün de beni hiç görmediniz. Şöyle kendime çevireyim. Şimdi ilk önce şu alt galeriyi gezeceğiz. Ondan sonra Şovu yakalayabilirsek yakalarız. Ondan sonra da şey, bu aşağılara doğru, şu havuzun oralara doğru falan böyle bir yürüyüşümüz devam edecek. Yine tavus kuşları. Şurada da yine fotoğraflık şeyler var. Şurası tabii mağaranın tam ağzı olduğu için aşırı derecede serin böyle, çok güzel. Doğal bir serinlik var. Evet, alt, art galeriye geldik. Burada bu da heykelleri falan var. Burada işte kendisine işkence çektirip sevap kazanan şeyi var. At heykelleri var. Şurada maymun insan bir heykel var. Gördüm, duydum, konuştuğum şey var. Bu arada ciddi bir su sirkülasyonu var. Şurada şeyler varmış. Beslemeyiniz diyor. Küçük köpek balıkları. Şurada da timsah var herhalde. Yok, timsah yok. Ha, kaplumbağa. Kaplumbağa ve balıklar var burada. Burada da para atmışlar. Oraya dal- daldık mı orada bir en az üç, beş, yedi, dokuz, on, on iki, on beş, on beş yirmi ringit var. Bir yemek parası çıkar. Burasının beş ringit olması güzel. Yani bana göre buranın değeri elli ringitlik falan. Şöyle bir de bileklik takıyorlar girdiğinizde. Burası tabii Hindular için özel bir yer büyük ihtimalle. Bir de Hindulardan para almıyorlar diye tahmin ediyorum. Çünkü benim gözümün önünde birkaç tane Hindu girdi. Para vermedi ama belki de alıyorlardır, bilmiyorum. Ya beş ringitte bir şey yok zaten ya. beş ringit verilir. Bir kutu kola parası, o şekilde söyleyeyim. Şurada bakın ilginç ilginç mesela at suratlı bir insan var. Yani bunu hangi kafada acaba şey yapıyor? Aslan suratlı insan var mesela. Bunlar tabii bunun tanrı, fil surat, fil mi o ne o? Bunlar tabii bunların ta- şeyi tanrıları. Mesela bunu da deniz kızı gibi yapmışlar. Şurada bir bu herhalde bayağı süslü. Bu bayağı şey herhalde. Hmm, bu ibadet eden kişiymiş. Valla ne kadarını alıyor, nasıl çekiyor bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah düzgün bir şekilde çıkıyordur. Burası bayağı güzel bir yer. Yani Kuala Lumpur'da hani burası Batu Caves'i ziyaret edin dedikleri kadar var. Öyle bir alan. Şöyle güzel. Burada da gene bir şeyler betimlemişler. Burada hep böyle tarihten olaylar anlatıyorlar. Mesela şurada yazmış. Ne yazmış mesela? Bu en yüksek tepede yaşayan bir adam varmış, Lord Murugan diye. Bu şu an şurada gördüğünüz şey de onlara yapılan ibadet isim geliyor. Ona yiyecek miyecek falan götürüyorlarmış. Evet, süt müt falan bilmem ne götürüyorlarmış onun şey yapması için, beslenmesi için. Adam o dağın tepesinde yaşıyormuş. Ee, ve Batu Caves'miş yani adamın yaşadığı yer bu arada. Burada da şeyleri var bunların, müzikleri var. Böyle mırıldanır gibi, uyur gibi böyle müzikler şey yapıyorlar. Sri Maharaminan. Bu dün gittiğimiz tapınaktı burası. Sri Maharaminan. Ne yazmışlar bakalım o şey hakkında? Ha, Mother Parvati reenkarnasyonuyla dünyaya gelmiş. Büyük bir tapınağı varmış burada, o söylüyorlar. Şurada da yine bir çarkın içerisinde böyle dans eder gibi duran gene bir tanrıları var. Bu mesela oturanlar tanrı, ayakta durup onlara hizmet edenler de Hintliler. Tam anlamıyla bir art galeri der misiniz? Yani evet, heykellerin olması falan art galeri ama hani böyle resim falan olmadığı için de art galeri diyemeyebiliyoruz. Lord Vishnu şu fit şey ayak dibinde oturan adam kişiymiş ve bu da Lakshmi'ymiş. Tanrı Lakshmi'ymiş. Burada da yine işte ona şarkılar çalanlar. O tabi yukarılardan gelen sular buraya da damlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi ciddi bir su sirkülasyonu var. Hindular için çok bayağı kutsal bir yer burası olduğunu söyleyebilirim. Balıkları burada besliyorlar. Balıkları beslemeyin yazıyorlar ama besliyorlar. Mesela şu ablamız da şey yapa yapa balıkları sana vere vere gitti. Şuradaki arkadaşı görüyor musunuz? Tavus kuşunu. Bunun tüyleri duruyor mu? Evet. Duruyor. Orada gene maymunlarımız. Saat kaç olmuş? ikideki şovu yakalayabilecek miyiz? dört dakika var. Ama kimse yok şov için. Onu bilmiyorum. Bir tek ben varım mesela şu anda. Anladığım kadarıyla kobralarla şov yapacaklar. Bu arada maymun arkadaşlar da coştular. Şu tepede görüyorsanız eğer. Yukarıdan.
Evet, şovumuzu da izledik ve Next Show üç diye kağıdı da çevirdi ve böylece e, bir atraksiyona gerçekleştirdik. Şurada Çinli bir çocuk var, görüyor musunuz bilmiyorum. Şovun ortasında bu bağırınarak bir maymun kovalama işine girişti. Neydi derdi bilmiyorum. Maymun zaten bunlar şurada oturuyorlardı. Maymun bunları şey yaptı, bizi rahatsız etti. Ondan sonra bunlar şey yapmaya başladı. Maymun kovalama işine giriştiler. Şimdi şu aşağı doğru devam edeceğiz. Şurada bir sütçü abi var. Onu görüyorsunuz.
Balıklar var yine. Buradan isterseniz balık alabiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Çünkü şurada yakalayıp satıyorlar. Spa fish'miş bunlar. Şey bu. Ayağınızı falan yiyenler var ya. Balık almıyormuşsunuz. Ayak buraya oturuyorsunuz. Ayaklarınızı koyuyorsunuz. on ringgit veriyorsunuz ve o balıklar sizin ayaklarınızdaki ölü derileri yiyorlar. Burada da yine kullanılmış ayakkabılar var. on ringgit. Kullanılmış ayakkabı niye al, alır insan onu bilmiyorum. Tavus kuşu yiyecekleri falan var. Kokonat, içecek tarzı şeyler var. Tavus kuşu da burada yiyecek bekliyor. Şurada da bir atraksiyon var. O tarafa doğru da girelim. Şurada bu arada tavuk yavruları var. Civcivler. Şurada da bizi filler karşılıyor buraya girerken. Şöyle güzel de bir kaseden şey yapmışlar. Gene sular damlıyor. Ha. Alt galeri kısmı burası. Anladığım kadarıyla. Burada işte figürler, migürler falan mevcut. Şöyle bir geçeceğim. Çok incelemeyeceğim burayı. Çok ilgimi çekmiyor çünkü. Ama mozaikler, anlatım tarzı falan şey olarak güzel. Elektronik sigara çok yaygın arkadaşlar Asya ülkelerinde. Yeni bağımlılıkları bu olmuş. Tayland'da da mesela her kızın elinde bir tane elektronik sigara mevcut. Moda olarak görüyorlar bunu. İçiyorlar yani baya. Normal sigaradan daha zararlı diyorlar elektronik sigara için ama bilmiyorum tabii. Şurada tabii bilenler bunları bize hikayesini anlatırlar. Ben şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Şu taraftan da dönerim diye düşündüm ama şu ileri doğru devam ediyor. Bakalım nereden döneceğiz. Hintçe yazdığı için zaten herhangi bir şey anlama şansım yok. Şu yerlere dikkat edin de canlı yayında bir kayma vakası yaşamayalım. Ya burada şey anlatıyorlar genelde, böyle mitolojik bir hikaye anlatıyorlar işte. Bir adamın köye gitmesi, işte onlarla konuşması, ibadet etmesi, Tanrı'yı bulması falan tarzı bir şeyler diye düşünüyorum yani benim. Tabii bir, bir bilgim yok. Şurada merdiven de yapmışlar ama şuralara hiç çıkmaya gerek yok bence. Şuradan görüyorsunuz zaten. Bu önemli bir şahsiyet olduğu için bunu ortaya koymuşlar. Şuradaki pala bıyıklı amca da tam Osmanlı'ya benzemiyor mu? Bunlar da köleler herhalde. Üstlerinde başlarında yok. Şu ortadaki amcayı çekelim. O önemli birisi. Şöyle. Burada monklar falan var bakın görüyorsunuz. Kafamıza sular damlıyor. Şurada da herhalde ibadet için, ibadet zamanı açıyorlar bunları diye düşünüyorum. Kobra heykelleri var ama kobra görmedim. Gandhi mi bu? Gandhi herhalde. Gandhi'ye benziyor. Gözlükleri yok gerçi ama Kemal Kılıçdaroğlu olabilir. Burada ağaçlar maaşlar. İnsanları da rahatsız etmeyelim. Böyle bir yeniden doğuşu falan bile anlatıyor olabilir. Burada stadyum gibi bir şeyde eylem yapıyorlar mesela. Burası o Batu Caves herhalde burası. Şu an bulunduğumuz yer sanırım. Ve bunun tepesine kadar da çıkılıyor diye tahmin ediyorum ben. Bu o dağı gördük ya, o dağın tepesine de çıkılıyor diye tahmin ediyorum. Çünkü bana şey demişti. E, geleceğim dediğim kız dün buluştuğumuz Eğer dedi gidersen sabah erken saatlerde çık çünkü öğle saatlerinde çok sıcak oluyor. Hani hiç şey yapamazsın, keyif alamazsın falan demişti. Ama tabii ben onu dinlemeyerek biraz da uykunun etkisiyle tam öğlen sıcağında buradayım şu anda. Saat iki falan. Aç bilaç buraya geldim. Şöyle şimdi diğer geldiğimiz yerinde ters tarafına doğru gidiyoruz. Burada kağıt mağat oynuyorlar. O dönem yaşayan halkı tasvir ediyor herhalde. Dehşet bir koku var burada. Yani pis gibi bir koku değil, nem kokusu gibi sanki. Tabii mağara olduğu için sanırım gene şu filin altından geçerek bu kısımdaki gezimizi de tamamlayacağız. Sulak alanlara doğru geçeceğiz. Şurada göleti çevreleyen bir şey yapmışlar. Burada da yine solda da bir tapınak var. Şu ileride de gene bir şey var, tapınak var. Burayı anladığım kadarıyla Malezya hükümeti Hintlilere vermiş. Sanırım onlar işletiyorlar. Burada o balıklar söz konusu. Çöp falan atmışlar gene işte ama hiç güzel şeyler değil. Şu tapınağın görüntüsü ama şöyle dıştan görüntüsü. Tam burası da böyle Instagram'lık. Zaten fotoğraf çekiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani sırf şu görüntü için bile buraya gelinir. Şurada bir şelale olayı varmış. Oraya atlamışız. Neyse dönerken geçeriz. Şurada bir viewpoint gibi bir yer var. Şelale gözüküyor gerçi. Gitmeye de gerek yok ama dönüşte eğer aynı yerden dönüyorsak dönüşte de oraya bir atlarız diye düşünüyorum. Gene şey var, tapınak var. Burası da çıkış anladığım kadarıyla. Buradan da çıkış yapabiliyoruz. Çıkış yapmayalım. Daha çekeceğimiz yerler var. Oradan çıkarsak bir daha giremeyiz çünkü. Şöyle bakar mısınız ya manzaranın güzelliğine? Balıklar malıklar. Ya burada işte şey olsa mesela işte değil mi, havuza mavuza falan girsen. Avrupalı falan olsa herhalde havuza falan girilir burada ama buralarda işte tabi şurada bir tane kaplumbağa var, bayağı büyük. Suyun altında yüzüyor. Ha ben şurada burası tapınağa giriş diye hayal etmiştim ama tapınağa giriş değilmiş burası. Oradan çıkıp büyük ihtimalle girmek gerekiyor. E tamam çıkalım o zaman. Yani yapacak bir şey yok. Şelale kısmına gitmedim sadece. Oraya da çok şimdi geri dönmek istemiyorum orası için. Şuradan çıkışı yapalım. Şu yan tapınağı da çekeriz. Oo. Burada arkadaşlar bir tane balık var. Bir saniye şunu tele Bir tane balık gördüm. Telefonla çektim onu. Bayağı büyük bir balıktı. Sadece kuyruğunu çekebildim. Şu anda da şu üzerinde bulunduğum köprünün altında bir yerde. Çünkü buraya girerken gördüm. Bir daha çıktığını, şu taraftan çıktığını görmedim. Ama balık bayağı efsaneviydi. Şuraya çıkmadan bir son kez daha çekelim. O kadar beş ringgit verdik. Boşa çıkmasın. Bu manyak çocuk da burada. Çocuğun bazı sinirsel rahatsızlıkları var anladığım kadarıyla. Annesi de garibim çocuğun peşinden koşturup duruyor. Yazık kadıncağıza. Şu tepelerde falan da şey var. O tepeye çıkıyorsun dediği orası büyük ihtimalle. Hadi bir çıkalım bakalım orası nasılmış.